Hello Neighbor öğrenmek isteyenler varsa buraya gelsin. Koşamıyorum. Bıyıklı. Kardeşim yardım edeyim mi? Kardeşim, bıyıklı kardeşim. Kardeşim iyi misin? Karın ağrıyor. Gidip arabanın başında ağlıyor. Mal mısın oğlum? Gidip hastaneye git. Gerçekten sen tam bir salaksın. Gir. Böyle başlamıyorsun. Şuradan biri geliyor. Böyle gelin. Siz istiyorsanız buradan gidin. Brian de izleyin. Ananı. Ben bunu Brian Mee'den öğrendim. Yani siz o kanala gidin daha iyidir. Benim öğrettiklerimi iyi öğretiyordur adam vallahi billahi. Ben bir bölümü bıyıklı rahatsız etme keyif. Şöyle ses yapıyor. Bıyıklı gelecek. Hiçbir şey göremiyorum. Gel amca. Ne oldu bıyıklı kardeşim? Ulan. Geç kardeşim. Hadi ama. Bunu alın. Anahtar kullanmayı öğreneceksiniz. Bunu alacaksınız. Size bir şey gösterecek. Ondan sonra basın. Basın. Ne oluyor ama? Açık mı? Arkadaşlar şimdi şöyle fırlatacağım ben gıcıklığını. Bu kadar söylememe gerek yoktu ama ama. Şimdi ben şimdi böyle çıksam. Anahtar işte çok önemli. Ulan bir dakika. Tablonu çalarım ha. Gir. Çaldım tablonu ha, haberin olsun. Hadi bay bay, tablo çaldım.
Bıyıklı kardeşin tablonu çaldım. Al tablon sende kalsın. Tablon sende kalsın. Ne yaptın tablo lan? Ulan o tablonun kaç lira sana? Haberin var mı? Bıyıklı. Gel lan buraya. Oğlum. Kali. Tuttu fırlattı kali. Alamadım. Alamadım. Bıyıklı kardeş. üç yüz tane ses yaptım. Sahipsiniz, ben burada düşürmedim ben. Bunu alın, arabaya gidin. Bıyıklı senin araban kırık değil miydi? Neyse. Al kardeşim. Adam yatıyor ya, bırak bırak. Böyle bugü yapmayın. Kutuyu üşenmeden aldı. Tuttu fırlattı kalbini. Olmadı bu. Oy! Düşmeyin işte. İşte onu alın. Benim yaptığım onu alın. Ve içeriye girin. Burayı. Yok bu değil, bu değil. Burayı açın. Bunu alın. Açıyorum bunu yani. Başka buradan çıkardım. Tamam, buradan alın çıkın. Ve artık burayı açın. Çıkın. Bunu Allah ne verdiyse fırlatın. Lan. Anana ben niye gidiyorum? Öldüm.
Öyle bir işimiz yok. Neyse. Ben de neyse öylesine. Çok da fırlat. Ulan böyle gir. Gir hayvan gibi girin abi. Ve artık nerede?
Professor McFarland? Yes, what is it? Hi, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu kaçıncı kaydım bilmiyorum.
Well, I am rather
Bu üçüncü kaydım. Üçüncü kayıtta yaptım mı? Bekle. Gel gel gel. Bir merak etmeyin tabii ki. Girin. Bitti bölüm. Yani arkadaşlar Mahzen bölümünü de geçelim ha. Mahzen bölümünü de geçelim şöyle. Mahzen bölümü bug yaparak geçebilirsiniz. Ananı ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bug yaparak geçiyorum. Siz böyle geçmeyin istiyorsanız geçin. Öğretmek için diyorum ama. Tamam yapıyorum
Well, I am rather busy. Now he's gonna move like a
Arkadaşlar haberiniz olsun, burada bıyıklı da var ha. İnşallah yakalanmam adamı. Hop sekiz dakika olmuş. Açın. Alın. Fırlatın. Bu da sen tip gibi oldu. Ne şey gidiyorum. Şöyle girin buraya. Biraz fazla da tamam. E şimdi böyle. Arkadaşlar ne oldu? Burada fırlattık abi. Oğlum. Oha. Allah. Oldu bu buk. Olmadı. Olmadı. Olmadı.